Ve sürprizlerden bahsedelim. Sizin birkaç sürpriziniz var. Bir gece bir gündüz süren bu görüşmelerde öne çıkan isimlerden bahsedelim mi biraz?
E, tabii ki buyurun. Yani e, Ankara dediğimiz Ankara dediğimiz zaman bin bir gece masalları gibi oldu.
Neler görüştünüz daha doğrusu? Kimlerle görüştünüz?
Bir gece bir gündüz, evet dediğiniz gibi. Özel isimler AK Parti Genel Merkez'de, Milliyetçi Hareket Partisi'nin önemli isimleriyle, e, Cumhuriyet Halk Partisi e, yine beraberinde tabii ki İYİ Parti'den isimlerle. Burada ortaya çıkan bir Bursa gerçeği var. Görüyoruz ki Bursa tarihinin en büyük siyasal e, mücadelesine tanıklık ediyor. Çünkü kartlar an be an değişiyor. Örneğin Selçuk Türkoğlu İYİ Parti'den milletvekili adayı olacağım diyordu. Olamıyor. Ankara'da bir veto söz konusu var. Yani sen önce burada bir seçime gir ve seçimde rüştünü ispatla. Biz bir parti olarak güçlenelim, sonra gel. Bu doğru olan aslında bu. Ama İsmet Karaca da var C H P'de. İki gün önce istifa etti. Yerine Sayın e, Avukat Turgut Özkan geldi ki biz bunu yayında biz söylemiştik.
Turgut Özkan geldi. Evet, söylemiştik.
Bu kulis bilgimizdi gene bizim. Şimdi e, hava soğuktu, göçmen kuşlar o sırada göçerlerken bize denk gelmişlerdi. Bunları söylemişlerdi bize. E, İsmet Karaca bunu hak etti. Yani birinci sıra, birinci bölge, birinci sıra adaylığını hak etti. Çünkü e, Sayın Bozbey'in adaylığı sürecinde de çok büyük bir fedakarlık gösterdi. Duruşuyla, sakinliğiyle. İsmet Karaca'nın ben burada birinci bölgeden birinci sıra aday olacağına kesin gözle bakıyorum. Belki birinci bölge ikinci sıra aday olabilir. Ama üç olacağını düşünmüyorum. Ee, İl başkanları konusunda Davut Gürkan sürprizi yaşanıyor. Ankara'da büyük bir rekabet var. Davut Gürkan olursa nasıl olur, olmazsa nasıl olur diye. Ee, Davut Gürkan'ın yanında bir sürpriz milletvekili yine ilden çıkacak. Onu da birazdan değerlendiririz sürece göre. Ee, ama bol sürprizli bir liste. Hatta e, Bursa'dan çok farklı, çok e, alternatif sonuçlar da siyasi arenada bu önümüzdeki doksan günlük süreçte göreceğimizi düşünüyorum. Neden doksan gün? Çünkü seçim aritmetiği başladıktan sonra, yani biz Nisan on altı konuşanlar var, Mayıs konuşanlar var ama önümüzdeki doksan gün içerisinde adaylar belli olacak, sahaya çıkacaklar, performanslar, sıralamalar ortaya çıkacak ve toplumsal karşılık da çıkacak. Yani kimin ne kadar karşılığı var bu da çıkacak. Bunu böyle değerlendirdiğimizde önümüzde doksan gün hareketli diyebiliriz.
Şimdi sürpriz dedik, sürprizlerden devam edelim. Hani sürpriz yumurtalar vardır ya, siz de her an bir bombayı patlatacak gibi bir şey seziyorum. Geçen Bursa'da da medya çalıştayı oldu. Bütün medya oradayken siz yine İstanbul'da görüşmelerdeydiniz. Biraz bahsedelim mi?
Şimdi bu İstanbul görüşmeleri konusu önem arz ediyor. İstanbul'da şöyle bir gündemle karşı karşıya kalıyoruz biz.
Halk otobüsüyle, yani deniz otobüsüyle gidiyoruz. Bilet var, adım yazıyor, görüyorlar. Arabamla gidiyorum, <laughs> o da o şeyden görüyor. Bu sefer gizli gittim. Evet, gerçekten çok özel bir görüşmeydi bu. Ee, şunu söyleyebilirim. Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bursa ile ilgili müthiş bir hazırlık yapıyor. Her açıdan. Yani kim kimdir, kim nedir? İşte biliyorsunuz e, Bursa'da bir bomba dediğiniz için söylüyorum. Israrla bir bomba patlatma telaşında olanlar var. Allah devletimizden razı olsun. Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Süleyman Soylu'nun beraberinde bakanların büyük desteğini alan, kabinenin büyük desteğini alan Sayın Vali Yakup Canbolat'ın ve kaymakamlarımızın ve emniyetle jandarma, özellikle jandarmayı burada teşekkür etmek istiyorum. Gene geçen gün özel bir operasyonla basına yansıtmadılar ama e, özel bir operasyonla özel bir engelleme de yaptılar. Şimdi şunu ifade etmek gerekiyor. Bursa'da Vali Yakup Canbolat önderliğinde güzel bir süreç yönetiliyor ama bunun siyasi kanadında da tabii AK Parti bir sınav veriyor. Şimdi AK Parti'de milletvekili adayı olmak isteyenler çok. Sayın Süleyman Soylu'nun adı da Bursa'da geçiyor. Belki İstanbul'dan da gösterilebilir deniyor ama e, Sayın Süleyman Soylu radara Bursa'yı almış. Bursa'da hangi gazeteci kim? Kime hizmet ediyor? Hangi siyasetçi kim? Kime hizmet ediyor? Hangi sanayici kim? Kime hizmet ediyor? Kimin geliri nereden? Devlet bunu biliyor. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Elhamdülillah devletimiz güçlü. Ancak siyasi açıdan değerlendirdiğimiz zaman, yani tamamen siyasi tarafsızlıkta baktığımız zaman görüyoruz ki Süleyman Soylu'nun göstermiş olduğu tecrübeyi, e, siyasi gücü İYİ Parti Meral Akşener Bursa için gösteremiyor. Yani Bursa İsmail Tatlıoğlu'na emanet. Meral Akşener Bursa'da yok. Yani Tatlıoğlu eliyle Bursa'yı şekillendirip daha çok e, Sayın Ekrem İmamoğlu fotoğrafında gördüğümüz gibi İstanbul'a odaklanmış durumda.
İsmail Tatlıoğlu'nun ayrıyeten belediye başkan adaylığı söz konusu değil mi?
Orada Cumhurbaşkanlığı adaylığı da vardı bir ara biliyorsunuz. Sonra Ekrem İmamoğlu'na döndü İbrahim İyice'nin İYİ Parti'de. Evet, Sayın e, Tatlıoğlu'nun bir büyükşehir adaylığı da var. Bunu birazdan değerlendirelim. E, Sayın e, Süleyman Soylu Balkan göçmenleriyle müthiş bir buluşma gerçekleştirecek. Bu ay içerisinde ben de orada olacağım. Özel davetliyim. E, Bulgaristan göçmenlerinin Bursa'da daha aktif olacağı ve beraberinde Arnavut seçmenlerin gönlünü yeniden almak üzere, biliyorsunuz bir Recep Altepe sıkıntısı yaşanmıştı.
Evet.
Oradan dolayı çok ciddi Arnavutların gönlünü kırılmıştı. Buradaki bu hasarın da telafisi açısından burada iki farklı veya üç farklı formüllü bir göçmenlerin gönlünü alacak, kalbini yeniden kazanacak ve onların farklı siyasi partilere dağılımını önleyecek bir adım atıldığını çok net bir şekilde ifade edebilirim. Burada Süleyman Soylu'nun sanki AK Parti Teşkilat Başkanıymış gibi, sanki AK Parti Siyasi İşleri Başkanıymış gibi, AK Parti Seçim İşleri Başkanıymış gibi. Eskiden biliyorsunuz siyasi parti liderliği de vardı. Bu tecrübelerle Bursa'yı özel olarak harmanlandığı ve merkez sağı Bursa çatısı altında Sayın Erdoğan'ın yanında bütünleştirmeye çalışacak bütün aktörleri sahaya sürdüğünü net olarak söyleyebiliriz. Yani Bursa'da Süleyman Soylu'nun ağırlığını siyasette de kamuda olduğumuz gibi ilerleyen süreçte göreceğiz.